Bu sizsiniz ve bunlar da internette attığınız her adımda sizi takip eden algoritmalar, yani bir takım kodlar. Bu algoritmalar davranışlarınıza göre sizi bazı kategorilere ekliyor. Sık alışveriş yapar mısınız? Evcil hayvanınız var mı? Hangi haberleri okursunuz? Kime oy verirsiniz? Bir gönderiye kaç saniye baktınız? Sorun şu ki bu kategorilere nasıl dahil olduğunuzu pek bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir diğer şey ise nasıl yönlendirileceğiniz. Algoritma daha fazla alışveriş yapmanız için mi çalışıyor? Seçime katılımınızı sağlamaya mı? Fikrinizi değiştirmeye mi? Size ne gösteriliyor ve ne gösterilmiyor?
Algoritma aslında eski bir kavram. Fakat bunu böyle bir kavram olarak ortaya atan ilk kişi Al-Harezmi. Algoritmaların insanları yönlendirdiği konusu hep tartışılan bir konu. Özellikle Cambridge Analytica skandalından sonra ortaya çıktı ki böyle bir durum söz konusu gerçekten. Çünkü daha önce büyük teknoloji firmaları, algoritmaları kullanan firmalar böyle bir şeyin olmadığını ya da işte bunun çok sınırlı olduğundan, sadece iyi niyetle yapıldığından vesaire bahsediyorlardı. Halbuki ortaya çıktı ki Amerikan başkanlık seçimlerini bile etkileyecek, kimin seçileceğini belirlemeye yönelik algoritmalar devrede olmuş ve dünyada çok büyük bir skandala yol açtı bunun öğrenilmesi. Dolayısıyla biz diyebiliriz ki evet, gerçekten böyle bir durum var. Yani algoritmalar insanları yönlendirmek amacıyla kullanılıyor.
Amazon, Google, Apple ve buna benzer birçok şirket algoritmalarını gizli tutuyor. Mesela Facebook'un algoritmaları sayesinde kullanıcılar üstünde sosyal deneyler yaptığı biliniyor. Bu deneylere yüz binlerce, bazen milyonlarca insan katıldı. Hangi algoritmayla neyi öğrenmeye çalıştıkları ve elde ettiklerini nasıl değerlendirecekleri ise her zaman net değil.
Algoritmaların hangi konularla ilgilendiği ve bize neler önerdiği konusu maalesef kesin olarak bildiğimiz bir şey değil. Bu çünkü o algoritmaları kullanan firmaların, o teknoloji şirketlerinin ticari sırları kapsamına giriyor ki bunun yanlış olduğunu düşünüyorum ben. Facebook kitabında bundan çok güzel bahseder. Öyle şeyler oluyor ki, şöyle göstereyim. Öyle şeyler oluyor ki mesela Facebook'un gösterdiği bir takım şeyler nedeniyle, haberler nedeniyle o ana sayfasında bazı insanlar intihara teşebbüs ediyorlar veya bir başkasını tehdit etmeye varan şeyler yapıyorlar. Bizim buna çözüm olarak regülatif tedbirler almak yönünde çalışmalar yapmamız lazım. Burada önemli olan veri sahipliği. Sonuçta veri benim verim ve ona ne yapılacağına benim karar vermem lazım. İnsanların öyle bir bilince gelmesi lazım ki artık verilerine sahip çıkmaları gerekiyor.